İşler şöyle yürüyor. Beni bir şey istediği zamanlar haricinde sürekli olarak görmezden geliyor. Ama akşam olduğunda yanıma uzanıp uyuklamaya bayılıyor. Hep bana, hep bana, hep bana. Kedinizin yanında yatmayı neden bu kadar sevdiğini daha önce hiç merak ettiniz mi? Peki bu sizin için güvenli mi? İlk olarak şununla başlayalım. Neden? 1. Aslında sizi bedava ısıtıcı olarak kullanıyorlar. Kediler evdeki en sıcak noktalarda zaman geçirmeyi severler. Bu yerler şöminenin önü, koltuğun yastıklarının araları ya da camdan süzülen güneş ışığının altı olabilir. Ama akşam olduğunda ve güneş gittiğinde insanlarının yanında hatta üstünde olmayı tercih ederler. Kediniz başınızın ucunda yatmayı seviyor mu? Ne de olsa sıcaklığın büyük çoğunluğu buradan yayılıyor. 2. Kendilerini güvende hissediyorlar. Kediler alacakaranlık ve şafak vaktinde aktiftirler ve geceleyin kendilerini pek güvende hissetmezler. Tıpkı insanlar gibi sevdiklerinin yanlarında olduklarında daha güvende olduklarını düşünürler. Bundan dolayı yavru kediler hayatlarının ilk birkaç haftasında annelerinden ayrılamazlar. Büyüdüklerinde ise bu hisse hala sahiptirler ve en sevdikleri insanın yanında mutluluktan mırıldarlar. 3. Bu bölgelerini belirleme yöntemlerinden biridir. Tüm kedi sahipleri bu hissi bilir. Sanki evcil hayvanınızın sahibi değil de hizmetkarısınızdır. İşte kediniz de bu şekilde düşünüyor. Siz onunsunuz. Yatağınız da dahil evinizdeki her şey de onun. Tabii bu yatağı sizinle paylaşacak kadar kibar olabilirler. Fakat kimin patron olduğunu göstermek isterler. Bunun için de çarşafınıza kokularını bırakır, hatta belki de bir yerleri çizerek bölgelerini işaretlerler. 4. Çünkü çok rahat. Bunda şaşılacak bir şey yok. Kediler gün içinde 15 saate kadar şekerleme yapabilir. Genç ve yaşlı kediler içinse bu süre daha fazladır. Ayrıca eğer hava yağmurluysa ya da kapalıysa bu süre yine artar. Peki bu kadar uzun uyusaydınız hangisini tercih ederdiniz? Zemini mi, incecik ve minicik kedi yatağını mı, yoksa üzerinde sıcacık bir insanın uyuduğu kocaman yatağı mı? Kediler için bile cevap bariz. 5. Bu bir tür seni seviyorum deme şeklidir. Kediler bunu doğrudan söylemeyeceklerinden dolayı dizinize uzanırlar, hediyeler getirirler, göbeklerini açarlar, mırıldarlar ve bağlılıklarını göstermek için yanınızda uyurlar. Köpeklerle kıyaslandıklarında bağımsız ve asosyal olabilirler. Ama dışarıda olduğunuzda onlar da sizi özler ve sadece güvendikleri birinin yanında gardlarını böyle indirirler. Aa, ne kadar güzel. Peki güvenli mi? Cevap bunu kime sorduğunuza göre değişecektir. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilir ve hangi tarafta olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Karşıt fikirliler yatağınızda kedi olmasının sağlıklı uykuyu engelleyeceğini söyleyeceklerdir.
Bazı kediler tüm gece uyuklarken bazıları daha rahat bir pozisyon arayarak gece boyunca hareket eder. Ama hepsi sizi şafak vakti uyandırır ve eğlence başlar. Üstelik bu hayvanların gün içinde birkaç kez tuvalette kendi pisliklerinde gezindiğini de unutmayın. Eğer kediniz olur da kıymetli ve pis patisini yüzünüze sürerse kötü bir göz enfeksiyonuyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve kedi döküntülerine alerjiniz yoksa bile sürekli olarak burnunuzun dibinde tüy yumaklarıyla uyumak pek sağlıklı değildir. Tüm bunlara rağmen kedi severlere göre bu tüy yumakları strese karşı çok etkili ve faydalılar. Ayrıca yardımcı olmak için sahiplerinin ağrıyan noktalarına yatarlar. Yapılan bir araştırma kedilerin doğal bir uyku ilacı olduğunu ve insanların dinlenmesine yardımcı olduğunu gösteriyor. Birlikte uyuyarak evcil hayvanınızla aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Ayrıca tartışmalara bir son vermek adına şunu da söyleyeyim. Isı kaynağı konusu illa tek taraflı olmak zorunda değil. Benim kedim de beni sıcak tutuyor sonuçta. Eğer kedinizin yatağınıza çıkmasına izin veriyorsanız ama sizi rahat bırakmadığı için uykunuzu alamıyorsanız bu sorunu görmezden gelmeyin. Kedinize bu durumdan memnun olmadığınızı gösterin. Onu kendinizden biraz uzaklaştırabilirsiniz ya da odanın diğer ucunda bulunan yatağını işaret edebilirsiniz. Ve eğer sizi olması gerekenden daha önce uyandırırsa hiçbir zaman bu davranışını ödüllendirmeyin. Ama tek düşünebildiğiniz şey ben tüm bunlara razıyım ama kedim benimle yatmıyor diyorsanız onları cezbedebilirsiniz. Günlük rutininiz içinde kedinizle oynamayı bir kural haline getirin. Bunu özellikle akşamları yapın. Sadece 10 dakikalık enerjik bir oyun bile yetecektir. Gün içinde iyice yorulan bir hayvan da gece boyunca uyuyacaktır. Zeka geliştiren yapboz oyuncakları ve sıradan hareketli oyunları deneyin. Hatta isterseniz uyumadan önce tasmasıyla bir yürüyüşe çıkarın. Bunlar kedinizin enerjisini harcamasına yardımcı olacaktır. Kedi ağacını yatağınızın yanına koyun. Buradan yatağınıza sırf merak ettiği için bile zıplayabilir. Kedinizi yatağınıza gitmeden önce besleyin. İyi bir yemeğin ardından kestirmeye bayılırlar. Yani eğer böyle yaparsanız sonrasında yatağa yanınıza gelecektir. Seçimi kedinize bırakın. Biraz ödül mamasıyla onu yatağa çekip burada biraz zaman geçirebilirsiniz. Eğer kediniz yatağı ödül maması ve dinlenmeyle bağdaştırırsa muhtemelen tekrar geri dönecektir. Bazı kediler temiz yatak örtüsü sevdiğinden dolayı çarşaflarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Bazı kedilerse sahiplerinin kokusunu sever. Yani yatağınızda bir tişört ya da üzerinde kokunuz olan bir kıyafet bırakmayı unutmayın. Eğer kediniz sizinle yatmayı hala istemiyorsa belki de çok fazla horluyorsunuzdur. Ama bu başka bir videonun konusu. Hey! Eğer bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.